Gerçekten 2 saat geçti mi ya? Şu an kamera kapalı değil mi? Ağır değilim ya. Ama niye bu kadar çabuk geçti? Ben çok stres oldum ya.
Bu ne mutfak böyle? Ay neşemi kaybettim ben kahkaha atan Hanife. Bunlar ne böyle?
Ne benden izin alıyor kendisi, ne kayınvalidemden izin alıyor. Bu tam saygısızlıktır.
Net bir şey konuşuyorsun. Sen oradan he dedim olmuyor. Yani şimdi bu ne? Şimdi bu ne?
Aynı çığlığı atıp aa buraya kedi girse kayboldu yapacaksın.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta.